Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ilginç bir tarifle sizlerleyiz. Şeker fasulye almıştık geçenlerde. Fasulye süzdürelim önce şunu. Bunu yarım saat önceden ısladık. Sonra pişmesi bir dakika sürdü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İlginç bir şey yapacağız. Fasulyenin dürümünü yapacağız. Aynen nohut dürümü gibi yapacağız arkadaşlar. Şimdi şunu şöyle şu tarafa alalım. Kuru fasulye yapacağız gördüğünüz gibi. Ben de deneme amaçlı bir fasulye dürümü yapacağım. Şimdi bunu etle kavurduk. Soğanı salçasıyla sosuyla kavurduk. Şimdi bu altını kapatalım şimdilik şunun. Yağımızı ekleyelim önceden şuraya. Bir kase ayarladık. Şimdi altını açalım dilerseniz. Fasulyemizi ekledik yağın içine. Şimdi bu kuru fasulyenin içine koyacağımız sostan koyalım. Etiyle beraber tadı çıksın maksat. İçine kimyon koyuyoruz arkadaşlar, bir tatlı kaşığı. Aynı şekilde bir tatlı kaşığı karabiber koyduk. Ve biraz da pul biber koyacağız. İsteğe bağlı. Biz acılı sevdiğimiz için acılı yapıyoruz. Böyle bir yandan kaşık yardımıyla eziyoruz. Macun kıvamına getiriyoruz. Zaten fasulyelerimiz iyi kaynamış. Unutmadan biraz da tuz atalım. Şuna biraz su ekleyelim fasulyeye. Kuru fasulyemize bir yandan.
Bunu böyle iki dakika boyunca pişirdikten sonra hemen altını kapatıyoruz hemen. Evet arkadaşlar, pide fırınından pide aldırdık. Bayağı da büyük yapmışlar, ellerine sağlık. Ve fasulyelerimizi aynen Antepliler bilir, nohut dürümü gibi yaptık. İçine bu şekilde döşüyoruz. Bayağı büyük bir dürüm oldu gördüğünüz gibi. Şimdi önceden yapmış olduğumuz piyazımızı koyuyoruz. Soğanla maydanoz, nar ekşisi, pul biber, tuz, sumak ve toz sumak. Şöyle güzelce domateslerimizi döşeyelim içine. Yine de el alışkanlığı, tuzluk nerede? Yine içine biraz tuz atalım. Şöyle dürümümüzü katlayalım. Güzelce. Hmm. Gerçekten mükemmel oldu. Nohut dürümünün emmisinin oğlu. Değişik bir lezzet. Bu tarifi YouTube'da bulacağınızı zannetmiyorum arkadaşlar. Lütfen desteğiniz için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum.